Mi onu?
Söyle.
Burada
Sıra vermiş miydi?
O vermişti, vermiş.
kandırabilirsiniz ama bizi izleyen binlerce kişiyi kandıramazsınız.
E dur bakarız. Bunun da şeyine bakarız.
Ve isterseniz bakın her
Nagihan.
Ben
Bir
hafta aynı şeyi
kimseyi
dakika, bir dakika
söylüyorsunuz.
kandırmak istediğim
Nagehan bağırma.
Bakın ben umudumu kaybediyorum.
falan yok.
Çünkü meclis komisyonu da böyle olursa bir şey çıkmaz.
Kaybet. Evet.
E sizin gibi insanlar giderse oraya öyle olur.
Çünkü kayırma var. Çünkü burada kayırma var. yirmi yedi Mayıs kayrılıyor, dokuz Mart kayrılıyor, Mahir Çayan kayrılıyor. Benim gözümde Faik Türün nasıl bir zalimse
Evet. Şey, tamam
Evet, ben
ve
bitiriyoruz.
Mahir Çayan'ı kayırıyorum.
lanetliyorsam Mahir Çayan Enron'u
Evet.
E o
öldüren bir
Ben Mahir Çayan'ı
tersini düşünüyor.
katildir.
kayırıyorum.
Fidel Castro binleri öldüren bir canidir.
Evet, kayırıyorum. Fidel Castro'yu da kayırıyorum.
Bu ne kadar gevrek gevrek gülseniz de bu şekilde gerçekleri
Kayırmaya da devam edeceğim.
Evet.
örtemezsiniz. Bazı
Şimdi veda ediyoruz.
Cum
zalimlerin yanında durmak, bütün
Kesiyoruz.
Nazlı Hanım,
zalimlerin yanında durmakla eşdeğer.
Evet, kesiyoruz.
Nazlı Hanım, cumartesi günü de şeydeyiz, İzmir'deyiz.
Kesiyoruz. Herkes kayrılıyor. Nazlı Ilıcak Burabalı'ya.
Bir güncülerle konuşacağız. Heh.
Herkes kayrılıyor. Nazlı Ilıcak Burabalı'ya.
Bir gün adına teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar ee, sevgili seyirciler.
Sağ ol.